Evet, bir gece yürüyüşü. Sen gitmeden.
Je suis encore à Dikili.
Sevgili Caz, ne haber?
Evet.
Son gecen,
Dikili son akşamı.
son akşamın. Heyecanlı mısın memleketine döneceğin için?
Memleket için değil, burayı terk edeceğim heyecanlıyım.
Ha, özleyecek misin bizi?
Hem de çok çok. Bu kadar değil, ha bu kadar. <laughs>
Hiç inanır mısın, hiç çıkmamıştık biz de yani. Çıkmıyoruz geceleri hiç.
Donne.
Ha, biliyorum.
Tamam tamam.
Fark ettim.
Ha. Yani neredeyse ilk desek yeridir yani senin hani restoran haricinde hiç öyle gezmeye gitmedik yani. Bir kişi de durmuyor ki, ışık yok, bir şey yok burada yani.
Işık yok ya.
Nasıl olacak bu iş?
Kendin gel çek.
Böyle bekle saatlerce yani. Anca bekle dur yani.
L'autre m'a presque roulé dessus.
Duyurulur efendim, buraya ışık lazım.
Aynen öyle. Işık yok.
Işık yok.
Yaya geçidi yok.
Yaya geçidi. Yani. Ya du monde ha, la nuit. Çok diyorum kalabalıkmış akşamları.
Evet.
<laughs> Evet. Ne oldu? İçine mi attın? Diyecekleri içine mi attın?
Elle s'en fout si tu es là ou pas.
Kisa?
Elle- Généralement, elle regarde où tu es, mais là, elle a, elle a pas.
Ee, fotoğraf çekeyim seni burada. Hep bunu istiyordun.
Tezgahlara bakın.
Akşamlar mı açık?
Ha? Gündüz kapalı, akşam açıyorlar.
Ah, les bateaux, ils sont beaux.
He?
Les bateaux, ils sont beaux.
Lekel.
Là, les bleus, là.
Ha. Gemiler güzel diyor. Mavi beyazlar var ya. Evet. Et les lampes que tu aimes bien, que tu as vu chez Gülgün.
Ouais, ouais.
Mais ça c'est joli, regarde.
Ouais. Elle a deux comme ça, avec deux boules.
Ça j'ai aimé.
Ağaçtan yaptı. Bu mu güzel olsun?
Hmm, ben bunu sevdim.
Ağaçtan yaptı değil mi?
Pour mettre sur la terrasse.
Hmm. Oui, pourquoi pas.
Ça coûte combien?
Ne kadar bunlar? Merhabalar. yüz elli. altı yüz elli, sekiz yüz seksen.
Barut, Barut da ay Barut da aynı şeyde.
Yok, baruttan büyük bu. Büyük maşallah. Baruttan büyük, bizim bizim köpeğimizden büyük.
Valla bu Dikili'nin en janti köpeği diyebilirim yani.
Nasıl?
Korkmayın diyorum yani. En iyi şey köpeği. Cana yakın.
Vallahi isterse bu bilmem nereye yakın olsun.
İsmi ne?
Benim nefesim daralıyor.
Vallahi sizi bilemiyorum.
Benim de bu.
Abi varmış sizin, niye sizin nefesiniz daralıyor?
Ama ben elleyemiyorum ki.
Yanaşmıyor ki.
Ay.
Elle a peur?
Elle touche jamais, mais son mari il a un chien.
Benim nefesim daralıyor. Ben yapamam.
Okey.
Gel.
Ah oui.
Hadi, adı ne?
Gel bakalım.
Nora.
Nora.
Benim çantamı niye koyuyorsun? Kendi çantana niye koymuyorsun?
Ha, küçük benim çantam.
Aa. Tabii ki, tabii ki. Başını da sevebilirsin, kuyruğunu da sevebilirsin. Hiç.
Bütün köpekleri seviyor. Bize tabii izin alıyoruz. Bir şey olur diye Allah muhafaza.
E tabii sormak lazım mutlaka.
Yani soruyoruz.
Hiç belli olmaz.
Abi oldu.
İyi akşamlar. Dikili. Dikili, Lionel'i ve Jaslan'ı gösteriyor bak.
Dikili.
Seni gösteriyor Jaslan.
Beni gösteriyor.
Seni gösteriyor.
Beni gösteriyor. Bir sürü köpek.
Ha, bir sürü var.
Hmm.
Attention chien.
Bergama'daki çocuk.
Ha, evet. Oradaki çocuk.
Kolyeler ne kadar? yüz elli lira mı? En azından kadın bizi düşünmüş, bir şey göndermiş.
Evet.
Ona bir şey şey yapalım.
Evet. <laughs> Aa, bu kızı tanıyor mu?
Nereden tanıyacağım ben onu? Nereden tanıyacağım?
Her akşam burada oynuyor.
Ben hiç gelmiyorum ki buralara, bilmiyorum.
Ha. Ha.
Mutlu ol sevgilim, olmasam bile gülsün sana, günahı boynuna aradığında. Lay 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 lay. Bu şarkıyı hatırlıyor musun Justin, bir filmden, Issız Adam'dan? He?
Oradan mı?
He. Issız Adam filminde vardı. Burası Luna Park.
Oynayacak mı?
He?
Oynayacak mı?
Yok be.
Ne? Büyükler de oynuyor.
Justin hadi duygularını alayım. Gideceksin iki saat sonra.
Ay ne duygularım bilmiyorum. Duygularım karma karışık.
Dur.
Ne sevineceğimi bilmiyorum, ne ağlayacağımı bilmiyorum.
Seviniyor musun, üzülüyor musun? Karışık diyorsun.
Evet, ne seviniyorum, üzülüyorum, duygular karma karışık.
Ben bu sarıyla bu kırmızıyı beğendim. Tabii senin zevkini bilemem. Nereye kaçtın? He?
Kaybettim sizi.
Evet, biz orada çarpışan arabalara bakıyorduk.
Ha.
He.
Şöyle şöyle baktım, aa nereye gitti dedi. Belki oyuna gitmiştir falan dedim.
He. Bak burada da on lira bir sürü kolyeler, bir şeyler var.
Kıza bakmak lazım, abinin kızına.
E bak o zaman.
dokuz yaşında.
Bak o zaman.
Evet hanımlar, takılar ucuz, takılar ucuz.
on beş yıldan sonra diyorum.
E dedim ya.
Ee, demedin daha. Dur, orada duymadık, müzik vardı orada.
Ne demedim?
Şimdi söyleyeceksin.
Ne söyleyeyim?
Neler hissettiğini.
Hayır dedim ya, duygular karma karışık. Ne sevineceğimi bilmiyorum, ne üzüleceğimi bilmiyorum.
He. Sence bu mu?
C'est joli, non?
Bak bu güzel.
Yoksa şu mavi olan mı?
Bu güzel, bu güzel.
Güzel mi?
Hı, lale var.
Tamam. Bunu masa üzerine koyacak. Ondan sonra üzerine ya çaydanlık ya tas ya bilmem ne. Bunu alıyorum o zaman.
Ça.
Ha.
Il peut, il le met au milieu des habits, ça casse pas.
Hı. Eşyaların arasına koyarsın, kırılmaz böylece.
C'est beau, même pour nous, c'est beau.
Hı.
Şunlar ne güzel, baksana.
C'est beau aussi, ça.
Hmm. Gel şunlara bak.
Ne gerek? Şey
Bir sürü şey var, rengarenk. Rüya kapanları var, minikleri var bak.
Il a comme vous un éventail. <laughs>
Hı?
Ah, pardon.
Çok seviyorum ben bunları. Güzel şeyler. Rüzgar çanları. Bütün yaz böyle hep kös kös evde oturduk akşamları ama Jessica sağ olsun. Onunla çıkma fırsatı bulduk. Haydi. Qu'est-ce que tu regardes là?
Les poupées.
Les poupées.
Les poupées. Ça, c'est joli, là, en bois.
Şunlara bak. E, haliyle Lionel eski çiçekçi olduğu için bu dekorasyon olaylarına ilgi duyuyor, çiçekçilere vesaire. Hemen şunu çok beğendi. Ahşaptan.
Bon, c'est kitsch, mais c'est, ça va.
Hı? Şimdi diyorum Hatice diyordum. Ay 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 ay. Bakın kim varmış burada. <laughs> Huy. Köpek.
Nora, regarde qui est là. Regarde qui est là.
Akşam gezisi.
Voilà, la dame, elle avait peur de toi.
Neredeyiz biz? Caddedeyiz şu anda. Birer çay içmeye geldik. Ve Hatice'mizi ziyarete. Tu as vu comment j'ai dit juste Hatice? Alors là, elle était dehors.
Elle est là, devant toi.
Ee,
Baklava yiyecek mi?
evet. <laughs> Jessica ne yiyoruz? Hatice bunun adı neydi? Soğuk baklava.
Soğuk, soğuk baklava.
Soğuk baklava yiyoruz. Bakalım beğenecek misin soğuk baklavayı? Ye. Bu bir sigaramı şey yapayım.
Bitir sigaranı.
Caddenizin reklamını yapıyorum ha, ona göre artık. Siz anladınız onun gerisini diye.
E Jessica, soğuk baklava ne diyorsun?
Güzel mi soğuk?
İlk defa mı yedin? Vay, ben de ilk defa yedim diyebilirim.
Güzel.
Yani bir kere nerede yemiştim? Ayvalık'ta yemiştim. O zaman hoşuma gitmemişti ama burada hoşuma gitti.
Güzel.
Gayet güzel.
Regarde un peu c'est
Tu dois goûter, ça c'est bon. Ça c'est bon.
Ça, c'est très sucré.
Ça c'est baklava froid.
Al hepsini.
Baklava froid, oui.
Hafifmiş abi. Ben yağlı zannettim.
Hafif hafif.
Ağır oluyor ya. Onlardan zannettim.
Harika harika, bayıldım ben de. Ben de yerim bundan sonra.
Mmh.
Güzelmiş. Değil mi?
Evet, caddenin bize hediyesi kurabiyeler. Ama böyle kalpli. Teşekkür ederiz. Evet. Afiyet olsun bize. Teşekkürler cadde. Aşk lazım, aşk, aşk, aşk lazım, aşk, aşk, aşk lazım, aşk, aşk. Caddeden çıktık efendim. Şimdi eve gidiyoruz. Jaslan'ın otobüsüne e, kaldı. kırk dakika, kırk beş dakika. Onu göndermeliyiz.
Şutlamalıyız.
Şutlamalıyız mı? Yok canım, estağfurullah, olur mu öyle şey? Onu göndereceğiz. Şimdi eve gidiyoruz. Nora'ya veda. Aşkitom. Nora, Jaslan gidiyor mu?
Kendine iyi bak.
Oy oy.
Böyle gel orayla böyle ulaştık.
Evet. Hadi. Kamil Koç, aç bakalım. Biraz sen bunu al, ben bunu alayım. Bana ne?
Aldın mı?
Evet. Alttan çek şöyle. Heh. Tamam. Otobüsümüz geldi.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Après c'est toi qui prends. Après qu'il te dit. Gene bekleriz Jasiko.
Görüşürüz gene.
Selam söyle diyor annenlere. Herkese selam söyle diyor.
Kim diyor? Sen mi?
Hatice. Ne sinema ne sinema.
Cinéma.
Ya bir de böyle sarılan. İyi ki geldin bakayım. Dur. Su var mı Hatice şurada? Su var mı şurada? Su
Egede, egede bir mösyö.
Bizi çek.
Reste dans la voiture, hein, Nora.
Gidiyor gönlümün efendisi. on beş Günden sonra Jaslan gidiyor. Çok fazla hızlı geçti. Çok hızlı geçti değil mi? Enerji yok, sabit pasif. Gönül isterdi ki daha kalsın ama maalesef. Herkes işinde gücünde yani.
Görüşürüz. Hoşça kal Türkiye. Yakında görüşürüz.
Zor.
Altı.